Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümden tekrardan videoyun farkıyla mcpixel izlemeye devam edeceksiniz. Efendime söyleyeyim, uzun süre oldu biliyorum yeni video çıkmadı. Fakat biliyorsunuz ki durumlar malum efendim, evlere giremedik uzun süredir. Ee, işler güçler, bununla birlikte direnmeler, koşturmacalar, ondan sonra bilmem ne. Akciğerlerimiz çok sıkıntılı arkadaşlar. <laughs> Neyse, bu kadar lagalugaya şu anda gerek yok. Efendim e, kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Galiba şu anda neredeydik? Şu ikinci şeyde devam edecektik diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Yavaş yavaş böyle gideriz. Aldık elimizi, neremize sokalım? Al güvenlik kardeş. Al. Al aga, al. Al. Beni götür. Hadi. Hadi. Bravo. Çok güzel. Çok güzel. Bunlardan birinde kalmıştık diye hatırlıyorum. Öyleyse günü kurtaracağız yine bir şekilde. Efendime söyleyeyim. Evet. Farn. Ben bunu yapmamış mıydım? Ama blues çalıyor. Blues çalmıyordu önceden. Evet, buradaki fil kardeşimize tıklıyoruz. Bir el attık. Hiçbir boka yaramadı. Şu gaza tekme atalım. Yandı lan herif. Patladı anasını satayım. Patlamasa şaşırdım zaten. İpnenin evladı. Vay anasını satayım ya. Olaylara gel ya. Patlayıp patlayıp duruyorsun. Aa, benim lan o. Vay. Bir dakika. Bu ben miyim harbiden? Oğlum ben ne zaman hapishaneye girdim lan? Ah, şu dinamiti al abi. Ya ne tekme atıyorum pezevenk. Dur şu parmaklıkları açalım. Çok güzel. Hmm. Vallahi galiba dinamiti söndürdüm. Evet, boruyla söndürdüm dinamiti. Çok güzel. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Korsan gemisine de şöyle... Dur bakalım. Şişeyi al. Şuna koy. Güzel. O güzel, güzel, güzel. İç, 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 iç. Aman aferin. Zıbarana kadar iç gerizekalı. Oha herif. Bildiğin öldürdü lan şişeyi. yirmi saniyedir içiyor pezevenk. Oha sarhoş oldu. Ne yapacaksın lan? Senin <laughs> kafana sıçayım oğlum bak. Korsan içeceği, içkisi Romu. Sen ne ayak içiyorsun? Aa, Batman lan. Bakalım Batman kardeş ne yapıyor? Ay canım. Canım al şuna bas. Tekme attık, aşağıya düştü. Ne oldu aga? Ne oldu? Kurtardık günü. <laughs> Hiç. Ah, çok kolaymış ya. Hiç eskiden tekmeleyince akıllandı artık. En azından bir işe yarıyor tekmeleme. Critical mass. Mass her ne boksa. Çok tabii M harfi çok yer kapladığı için orada şey yapıyoruz. Efendime söyleyeyim. Aga yine ben bilgisayara bakacağım. Yine oyun mu oynuyorsun? Oo yine Commodore. mcpixel on, yirmi Gossip on, RAM pixel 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 pixel. Out of memory error ready.
Olmadı bu. Üzdü. <laughs> Ay. Neyse. Keyfimiz böylece sürer gider. Şimdi şuradaki tavuğu al. Aga'ya ver. Gel aga. Al, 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 al. Müthiş. O <laughs> uçağın ne işi var lan? Kendi kendine patlasaydı ya. Ne gerek var böyle şeyler arkadaşım? En azından ilk tanesi geçtik ilk seferinde. Bu da bir şeydir. İneği al. Sonra gaza koy. Süper. Süper. Aferin. Müthiş. Yine geçemedik. Yine sıçtık bıraktık ortalığı. Boka çevirdik anasını satayım. Şimdi abicim o şişeyi alıp aa, içeceğim. Şuna vereceğim. Al aga iç de bir şeyler yap. Sen seversin alkolü. Ha, en sevdiğim alkol. Ama elim yok. Kepçem var. Gerizekalı ya. Hacım biz bu korsanları ne yapacağız ya? Adamlar böyle cesur mesur saldırıyor da beyin yok anasını satayım adamlarda. Korsan dediğin hem ahlaklı hem güçlü hem de sportman olur yani. Şimdi işçi abimizin göbeğine bir vuralım. İnşaat işçisi. Güzel güzel. Apışa bir tekme. Hiç boka da yaramadı. Şunlara basınca bir şey oluyor mu? Aa kırmızı. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Çok güzel. Bekliyoruz. Ne oldu? Bekledik de ne oldu? Bir daha bastık. Şimdi canımız çekecek. Bir daha basacağız. Tabii ki. Beklemek bize göre. Of çok kötü gitti lan bina. Vay amına koyayım ya. Yazık oldu. Sen ne zıplıyorsun lan orada pezevenk? <laughs> Hale bak. Allah aşkına. Uğraştığımız şeylere bakın arkadaşlar ya. Şimdi şuradaki şurada bir fazlalık var. Oo. Dede al. Çok güzel. Bastonunu alacağım. Bağırdı bana. Ne yapıyor? Gaza geldi herif lan. Doktora anasını satayım. Al. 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 Oh! Dönüyor. Haydi bakayım. Haydi bay bay. E ne oldu? Abicim ben bir bok anlamadım ki bu işten. Şimdi neden böyle bir şey oldu yani? Allah aşkına dümdüz otobanı kurtarsak ne bok olacak? Bir tane tavuk var sonuçta. Onu da pişir ye anasını satayım ya. Açlıktan ölecek herif orada ortalıkta. Dedenin ne işi var zaten orada? Şimdi şuranın kapısını aç. Allah aşkına açılmıyor mu? Al, al şunu içeri sok. Bir şey yap. Yalvarırım yap. Al şunu fil kardeşle oyala. Olmuyor mu? Vay. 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 Vay anasını ya. Ortalığı kurtardık. Enteresan bir şekilde. E iyi, bunu da yaparsak zaten şey olacak. Hmm. Şunu al aga. Sen ananı avradını ne yapayım ya? Abicim. Sakarlık da üstüne yok. Mallık da üstüne yok. Saçmalık da üstüne yok. Ama yine de dünyayı kurtarır. Al. Oy canım benim. Nasıl da çekermiş.
<laughs> Bok gibi de gider böyle efendim. Oynama öyle ekranlarla falan oğlum, bilmediğin şeylerle. İlla anasını çük gibi elleteceksin. Al şunu şuna koy. Bir şey yap. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş. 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 Direğe bas. Çok güzel. Direğe vuruyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun aga? Aga ne yapıyorsun? Bravo. Kendi kafanda kırdın. Aferin oğluma. Çok çok gerekli bir şeydi zaten. Efendime söyleyeyim. Sikeceğim. Al şu alarmı. Ne yaptın lan? Bir şey yapmadım. Şuna bas. Aga! Tetris oynuyor lan. Vay anasını. Vay be. Ha, buradan bir arkadaşıma selam yollayayım bari Sena'yı. <laughs> İzliyorsa ki izlemiyordur. Tetris'i pek severdi arkadaşım da. Efendim ne kaldı yapabileceğim? Şu agaya tıklayacağız. Gel aga. Tekme. Buna tıklayalım. Müthiş. Ulan bunu mu yapmam gerekiyordu yoksa başından beri? Harbiden bunu yapmam gerekiyormuş ya. Kafama sıçayım arkadaşım. Bari bunu geçersem bu sezonda atlatacağız gibi gözüküyor. İşçi kardeşimize selamımızı yollayalım. Buyur kardeşim. Senin bacak, bacak. Bak bu bacağın rengi farklı. Bacağın tekinin rengi farklı. O çalışmıyor mu? Yerlere basalım. Efendime söyleyeyim. U F O! U F O'yu kaçırdık. Critical Mass. Al, çek onu. Evet, böylece bir tehlike ortalıkta kalmayacak. Bravo! Tekrardan geleceğiz şimdi bu bölüme. Efendim bonuslar gide gide bir hal oluyor zaten, anasını satayım. Hiç de derdimiz değilmiş gibi sallamayarak devam ediyoruz. Efendime söyleyeyim, yerde ne var ne yok, bir dakika. Şimdi burada bizim gözümüzden kaç, ne kaçmış olabilir? Bu sefer buna bassam. Ulan ben bunu istemedim ki ya. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Hay sikeceğim senin critical mass'ına ya. Anasını satayım yani. Yeter. Yeter. Şurada bir şeyler arıyorum da. Geçemeyeceğim vallahi bölüm, bak rage'leyeceğim. Yani yerde basacak bir şey yok. Havada basacak bir şey yok. Duvarlarda neye bassan oynuyor. Dansöz gibi oynuyor anasını satayım. İşçiye baksan zaten kendine hayır yok. Amına kodumun herifi, git bir yardım et bize ya. Allah aşkına senin gözünü mü oyacağım yani? Al. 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 Göbek mebek her yere çalıştık anasını satayım. Şurada bir şey var mı? Hop, Moonwalk'u da yaparmış kardeşim. Ne yaptın yine? Bak orada bir bok var ama. Va anasını satayım. Nasıl da çekti kabloyu. Şerefsiz. Aferin lan. Güzel. Üçe basalım. Darth Vader kardeş buyur. İster misin? İstemez tabii ki piç. Al bakalım bunu. Görevli arkadaşımız bize. Vay gökyüzünden. Ulan ne oluyor? Haydi bay bay.
Hı? Bu ne lan? Dur bakalım. Bulut. Oo! Tanrım. Bulutları bu para nereden geldi? Televizyonu. Vay, televizyona para verince coştu lan. Vay anasını, bulut paramparça oldu lan. Tanrı da gitti, yazık. McPixel demek böyle bir mantığa sahip. Günü değil Tanrı'yı kurtaracaktık resmen. Bu iksiri ne yapacağız aga? Al şunu şunun içine koy. Güzel, boşalt. Süpersin. Aferin oğluma. Müthiş lan. Powerpuff Girls çıktı lan. <laughs> Ne boka yaradı? Bir boka yaramadı. Her zamanki gibi. Yine saçmalamaya devam ediyoruz. <laughs> Ay, çok iyi. Ya vallahi ben çok eğleniyorum bu oyunda. Efendime söyleyeyim, şu götteki dinamiti alıp çekip güzel. Müthiş. Aşağıya düştük. Ne oldu? Patladık. Kurtardık günü lan. Vallahi kurtardık bak. Billahi kurtardık. Vallahi kurtardık. Billahi da kurtardık yani. Vallahi kurtardık. Ay canım. Yerim seni lan. Var ya, seni ağlatmayacağım pezevenk. Oğlum. Gülümsüyor da yutmuş bak, yine tekme atacak. Ha anan avradın sikeyim senin ya. Bir defa düzgün bir hareket yaptın. Bir saat iki defa doğru gösterdik. İkinciyi de gösteremedin. Gerizekalı. Ah. Pek de umut beklememek lazım yani. Bakar mısın abi, adam çekmiş, ne yapmış? Bu arada yapmış anasını satayım. Al. Şunu cama tut. Bulutlara tut. Bana bir masal anlat baba. İçinde tüm sevdiklerim. Kurtla kuzu olsun şekerle bal. Gerizekalı kırdı yine ya. Adam harbiden <laughs> kırıp kırıp duruyor abicim. Bana bir masal anlat bana, içinde bir creeper. Burada par... Ne oluyor anasını satayım ya. Şu parlaklığı bir alalım. Creeper kardeş al. Afiyet olsun canım. Güzel. Güzel. Bizim o mağarada işimiz ne arkadaşım? Ayıp denen bir şey var ya. Ayıp denen bir şey var arkadaşım. Şimdi parayı Tanrı'ya verelim. Gel aga gel. Ne tekme atıyorsun lan? Ah baktın mı? Hoşuna mı gitti canım? Aferin. Hadi. Lan herif kendi kendine mi çarptı lan? Vay anasını ya. Demek ki bug'ı varmış arkadaşlar bu işin de. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Lütfen. Evet, şu anda Tanrı'dan sonra şeytanla yüz yüzeyiz. Bu toksiği şeytana içirmeyi düşünüyorum. Ben çıktım lan. Vay anasını ya. Hiç <laughs> beklemediğim bir şeydi. Her yerde ben varım arkadaş. O tepedeki U F O var ya. Hiç güvenmiyorum ona. Efendime söyleyeyim, şöyle bir şey yapabilirim. Şunu al. Korsan kardeşe ver. Sen daha önce de yok muydun? Lan ne yaptın? Anasını taşaklara karabiber döktü herif. Oh karıştır. Aferin, tombala yap. Canım benim. Götür. Götür. Tavuk suyuna çorba gibi oldu o. Aferin. Bildiğin mezdeke şov izledik lan. O da bir şeydir. Güzel. Gözler pörtlemiş kardeşim. Geçmiş olsun. <laughs> Aa.
Ee, al şu mağara agayı. Kapıyı aç. Aç abi kapıyı. Açamıyor muyuz? Al şu gazı. Güzel. Yere dök. Bravo. Canım benim. Aferin. Güzel. Bana başka seçenek bırakmadın. O mandolin gibi gerizekalı enstrümanı koyacağım o şeyin içine. Ondan sonra günü kurtaracağız. Şöyle bal gibi kurtaracağız arkadaşım. Şimdi Creeper kardeş başka çare bırakmadıysa senin ayağını alır koparırım böyle. Seni sikerim belanı böyle. Creeper falan demem. Keşke Minecraft'ta da böyle yapabilsek lan. Canım benim. Geçmiş olsun. Ay. Şimdi bu şeytana yapmayacağım şey kalmayacak. Al şu kazanı. Aç kapağını. Çok güzel. Müthişsin. Müthişsin kardeşim. Anlamadım. <laughs> Geçtik ama. Ah canım. Şimdi şu izci arkadaşı Pinokyo'yu alalım. Güzel. Paramparça oldu herif. Ne oldu parçalanınca? Yine bu herifin gözler pörtledi. Yazık değil mi lan şu balinayı? Siktim belasını anasını satayım. Ay. Neyse şu mandolini alıp şimdi şöyle şöyle koyuyoruz şuraya. Oh yes. Güzel. O herif yağmur duası yaptı lan. Resmen ukulele ya da mandolinle her şeyi sikerek anlamadım. Kurtardık. Güzel. Tebrik ederim. Hadi bakalım bu sefer balinayı da kurtaralım. Başka seçenek bırakmadın zaten bizi. Sikeceğim ya. Valla. Al aga. Gel. Ne yaptın lan? Adam indirdi beni aşağıya bir hamlede. Helal olsun. Bari bundan altın alacağım çünkü başka seçenek kalmadı galiba yapabileceğim. Şimdi yapacağım şey çok belli. Arkadaşlar bunu izleyin. İki tane seçenek var. Bir, bunu şuraya koyacağım. Daha önce neden düşünmedim ki zaten bunu. Şimdi püskürtecek hepimizi. Ha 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 hay. Hu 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 huy. Canım benim. Şeker şey seni. Ay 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 ay. Canım. Neyse. Neyse arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Efendime söyleyeyim. Sabrım çok fazla yetmediği için burada uzun bölümler yapamıyorum. G T A bölümleri idare edin uzun oldukları için. Aa, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize bol esenlikler, öpücükler ve güneşli günler diliyorum. Öyle. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet.